Gençler, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu video 2 dakika gelirse gençler, dediğim gibi diğer videosu gelecek. Brawl Stars elmas hilesini yapmıştım. Bu sefer Brawl Stars elmas hilesi 2'yi yapacağım gençler. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce 2 dakika gelirse tabii ki de video gelecek. Bir arkadaşlarla bu videoyu paylaşmayı unutma. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle gençler Brawl Stars diyorum. <laughs> Brawl Stars'a girmeyeceksiniz gençler. Buraya gelin. Brawl Stars birleşik yazın, elmas hilesi. Elmas hilesi yazın gençler buraya Google'a. Sonra burada bir tane olması gerekiyor. Nerede o? Bir dakika gençler. Heh, evet gençler. Şimdi diyenler olacak, PUBG uç hilesini abi. Biz şey istedik. Yani belki yaşlarım büyükler de vardır da. Şimdi buraya gelin gençler. Gelin bak, efsane. Altın. Oha, bir dakika. Şuraya gelin ha. Altın istediğiniz kadar seçin, engelli. Bas abi, bas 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 bas. Sonra bunu da bas abi, bas. Maksimum bu kadar. Göndere basın gençler. Sonra biraz yukarılara gelin. Kullanıcı adım benim İntikam Pro. Ama değiştireceğim nickimi. Neyse artık benimki Android. Devamı tıklıyoruz gençler. Tıkladıktan sonra bekleniliyor gençler biraz. Bekleyin. Hesaba bağlanıyor gençler. Hesap başarıyla bağlanıldı dedi. Kaynaklar üretiliyor. Altınlar üretildi. Evet, altınlar başarıyla gönderildi. Gençler bu yüklemeyi yapsın, ben hemen geliyorum, bekleyin. Gençler burada duruyor gençler, doğrulama adımlarını yapmamız gerekiyor. Doğrulama adımlarında bunların hepsini yapacağım. Ben bunların hepsini yapayım, hemen geliyorum. Evet gençler, arkada ses gelebilir. Bahçe suluyor insanlar. Gençler yaptım ben hepsini. Şimdi daha gelmedi ama bir saatte yatırılacakmış, öyle yazıyor gençler. Bir saate yatırılacak gençler. Siz de bu taktiği yapın, efsane. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. 2 like, diğer video geliyor arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın, takipte kalın. Bay bay.